Müthiş bir fırsat çıktı karşınıza. Beşiktaş Kültür Merkezi potansiyeli yüksek genç dansçılar arıyor. Seçmeyi kazanacak olan dansçılar da New York'ta 3 aylık bir dans eğitimi kazanacak.
New York bir de düşünebiliyor musunuz?
Abartmayın ya. Geçen ay oradaydım. Hiç eski New York yok.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Dans videosu çekiyoruz.
Müzik nerede?
Onu sonra ekleyeceğim ben.
Dansı ne zaman ekleyeceksin peki?
Sanalda da gerçekte de senden daha iyiyim Kaan.
Göreceğiz bakalım.
Ben Kaan'la çift olmasam.
Hocam ben Duygu'yla hiç olmasam.
Pembe ayının hikayesini öğrenemezseniz seçmelere katılamayacaksınız.
Yoksa siz...
Genç misiniz?
Efe, nerede bu çocuk?
Tepe. Ördekli tepe. Vak vaklar tepemizde.
Çocuklar bu ne hal Allah aşkınıza?
Ben şok.
Bu burada bitmedi.
Birlikte hareket etmemiz lazım. O iş bende, merak etme.
Hazır mısın?
Hadi yapalım şu işi. Seçmelerde görüşürüz.